Deniz atları, dış görünümleri ve son derece özel bir tasarıma sahip olan yapıları ile dikkat çekici canlılardır. Şu an görmekte olduğunuz fosil, Pliyosen dönemine ait bir deniz atına aittir ve Kuzey İtalya'daki fosil yataklarında bulunmuştur. bir nokta sekiz ila beş milyon yaşında olan bu deniz atının dik iskelet yapısı, yüzme kesesi, solungaçları gibi tüm organ ve yapıları günümüzdeki deniz atlarının aynısıdır. Fosil ile günümüz deniz atlarını karşılaştırdığımızda ağız yapısından kuyruğunun şekline, dik duruşundan koruyucu kemikli zırh yapısına ve vücudundaki çıkıntılara kadar aynı olduğunu gözlemlemekteyiz. Bu fosil bizleri deniz atlarının hep deniz atı olarak var olduklarını ve herhangi bir canlı türünden türemediklerini göstermektedir. Fosil kayıtlarında gözlemlenmeye başladıkları ilk andan itibaren hiç değişmemiş olan deniz atları, evrimcilerin iddialarını temelinden çökertmektedir. Sayısı dört yüz milyonu aşan fosillerin gösterdiği gerçek, canlıların var oldukları ilk günden bu yana hiçbir değişikliğe uğramadıklarının, yani evrim geçirmediklerinin kanıtıdır. Canlılığın kökeni evrim değildir. Evreni, içindeki tüm canlı ve cansız varlıklarla beraber yaratan, üstün güç ve kudret sahibi olan Allah'tır.